Baba bugün izinlisin. Bugün babalar günü. Ne alan baba sana?
Öyle miymiş? İyi, beni bir avrat alıver o zaman oğlum be. Rezilim ben, beni bir ev ver be.
Pek. Tövbe yarabbim ya. Elev narş ya. İyice kafayı yediniz, yemin olsun. Ev içeri kafayı yediniz ya. Hepinizi toplayıp böyle İdris Hoca'ya götüreceğim sizi, bir okusun üfürsün ya.
Enişte, bir balığa yem verdim. Teşekkür edercesine bana döndü.
Ulan ne balığı? Onlarda hafızam var. Seni o saat unutup
Kırmızı kalemle göbeğime goçmar resmi çizdim. Bunu gönderiyorum Tayland'da yazıştığım karıya. Onlar severmiş böyle şeyleri.
Kudumsa. Ya senin yaşında adamlar mezar yeri bakıyorlar. Sen sabah akşam çıplak fotoğraf atıyorsun sağa sola ya. Vallahi sabah hepinizi karakola götüreceğim ha.
Pikabın anahtarını ver. Benim Japon karı geliyor yarın Dalaman'dan. Onu almaya gideceğim havaalanına.
Allah'ım yarabbim ya, bu benim babam mı Eurovision şarkıcısı mı belli değil ya. Karasığır gel lan sen de buraya.
Sevgi neydi? Sevgi emekti.
Babam burada Bulgar karılarıyla halay çekiyor. Sen balık diyorsun, aşk diyorsun. Ulan biri bana bir ip getirsin. Şunun ikisini de bir takan şuraya çatan birbirlerine.
Oğlum sen sevenlerin halinden anlamıyorsun. Öküz geldin öküz gideceksin. Kalk yürü gidiyoruz. Ben daha canlı görüşme yapacağım telefonla evden. Kalk.
Nereye ya? Dur bir dur.